10. Lem'a. Şefkat Tokatları Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا وَيُحَذِّرُكُمُ اللّٰهُ نَفْسَهُ وَاللّٰهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. Ayetinin bir sırrını, Hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarımın beşeriyet muktezası olarak sehiv ve hatalarının neticesinde yedikleri şefkat tokatlarını beyan etmekle tefsir ediyor. Hizmet-i Kur'aniye'nin bir silsile-i kerameti ve o hizmet-i kutsiyenin etrafında izni ilahi ile nezaret eden ve himmet ve duasıyla yardım eden Gavs-ı Azam'ın bir nevi kerameti beyan edilecek. Ta ki bu hizmet-i kutsiyede bulunanlar ciddiyetlerinde, hizmetlerinde sebat etsinler. Bu hizmet-i kutsiyenin kerameti üç nevidir. Birinci nevi, o hizmeti ihzar etmek ve hadimlerini o hizmete sevk etmek cihetidir. İkinci kısım, manileri bertaraf etmek ve muzırların şerrini defedip onları tokatlamaktır. Bu iki kısmın hadiseleri çoktur, hem çok uzundur. Başka vakte talikan, en hafif olan üçüncü bir kısımdan bahsedeceğiz. Mesela, Halk Partisi, Nur talebelerine verdikleri azap ve sıkıntı ve ihanetlerden kendileri dünyada daha ziyade cezasını çektiler, aynını gördüler. Üçüncü kısım şudur ki, hizmette halisen çalışanlara fütur geldiği vakit, şefkatli bir tokat yerler. İntibaha gelerek yine o hizmete girerler. Bu kısmın hadisatı 100'den fazladır. Yalnız 20 hadiseden 13-14'ü şefkatli tokat yemişler, 6-7'si zecir tokatı görmüşler. Birincisi, bu biçare Said'dir. Her ne vakit hizmete fütur verir, neme lazım deyip hususi nefsime ait işlerle meşgul olduğum zaman tokat yemişim. Hem de kanaatim geliyor ki, ihmalimden tokat yedim. Çünkü hangi maksadım beni iğfale sevk etmiş ise, onun aksiyle tokat yerdim. Sair halis arkadaşlarımın da yedikleri şefkat tokatları, dikkat ede ede benim gibi hangi maksad için ihmal etmişse, onun aksiyle şefkat tokatlarını yediklerinden kanaatımız gelmiş ki, o hadiseler hizmet-i Kur'aniyenin kerametindendir.
Mesela bu biçare Said, Van'da ders-i hakaik-i Kur'aniye ile meşgul olduğum miktarca, Şeyh Said hadisatı zamanında vesveseli hükümet hiçbir cihette bana ilişmedi ve ilişemedi. Vaktaki neme lazım dedim, kendi nefsimi düşündüm, ahiretimi kurtarmak için Erek Dağı'nda harabe mağara gibi bir yere çekildim. O vakit sebepsiz beni aldılar, nefyettiler. Burdur'a getirildim. Orada yine hizmet-i Kur'aniye'de bulunduğum miktarca o vakit menfilere çok dikkat ediliyordu. Her akşam ispat-ı vücut etmekle mükellef oldukları halde ben ve halis talebelerim müstesna kaldık. Ben hiçbir vakit ispat-ı vücuda gitmedim, hükümeti tanımadım. Oranın valisi oraya gelen Fevzi Paşa'ya şikayet etmiş, Fevzi Paşa demiş, ona ilişmeyiniz, hürmet ediniz. Bu sözü ona söylettiren hizmet-i Kur'aniyenin kutsiyetidir. Ne vakit nefsimi kurtarmak, yalnız ahiretimi düşünmek fikri bana galebe etti, hizmet-i Kur'aniye'de muvakkat fütur geldi, aksi maksadımla tokat yedim. Yani bir menfaadan diğerine, Isparta'ya gönderildim. Isparta'da yine hizmet başına geçtim. 20 gün geçtikten sonra bazı korkak insanların ihtarlarıyla belki bu vaziyeti hükümet hoş görmeyecek, bir parça teenni etsen daha iyi olur dediler. Bende tekrar yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet buldu. Aman halklar gelmesin dedim. Yine o menfaadan dahi üçüncü nefy olarak Barla'ya verildim. Barla'da ne vakit bana fütur gelmiş ise, yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet bulmuş ise, bu ehli dünyanın yılanlarından, münafıklarından birisi bana musallat olmuş, bu 8 senede 80 hadiseyi kendi başımdan geçtiği için hikâye edebilirim. Usandırmamak için kısa kesiyorum. Ey kardeşlerim, başıma gelen şefkat tokatlarını söyledim. Sizlerin de başınıza gelen şefkat tokatlarını izin verseniz ve helal etseniz söyleyeceğim. Gücenmeyiniz, gücenen olursa ismini tasrih etmeyeceğim. İkincisi, öz kardeşim ve en birinci ve yüksek ve fedakâr bir talebem olan Abdülmecid'in Van'da güzel bir evi vardı. İdaresi yerinde hem muallim idi. Hizmet-i Kur'aniyenin daha revaçlı bir yeri olan hududa gitmekliğim için arzumun hilafını olarak teşebbüs edenlere, içtihadınca güya menfaatim için iştirak etmedi, rey vermedi. Güya ben hududa gitseydim, hem hizmet-i Kur'aniye siyasetsiz, safi olmayacak, hem onu Van'dan çıkaracak idiler diye iştirak etmedi. Maksadının aksiyle şefkatli bir tokat yedi. Hem Van'dan, hem o güzel evinden, hem memleketinden ayrıldı, Ergani'ye gitmeye mecbur kaldı.
Üçüncüsü, Hizmet-i Kur'aniyenin pek mühim bir azası olan Hulusi Bey, Eğirdir'den memlekete gittiği vakit, saadet-i dünyeviyeyi tam zevk ettirecek ve temin edecek esbab bulunduğundan, bir derece sırf uhrevi olan hizmet-i Kur'aniyede fütura yüz göstermeye dair esbab hazırlandı. Çünkü hem çoktan görmediği peder ve validesine kavuştu, hem vatanını gördü, hem şerefli, rütbeli bir surette gittiği için dünya ona güldü, güzel göründü. Halbuki hizmet-i Kur'aniyede bulunana ya dünya ona küsmeli veya o dünyaya küsmeli. Ta ihlas ile, ciddiyet ile hizmet-i Kur'aniyede bulunsun. İşte Hulusi'nin kalbi çendan la yetezelzel idi. Fakat bu vaziyet onu fütura sevk ettiğinden şefkatli tokat yedi. Tam bir iki sene bazı münafıklar ona musallat oldular. Dünyanın lezzetini de kaçırdılar. Hem dünyayı ondan hem onu dünyadan küstürdüler. O vakit vazife-i maneviyesindeki ciddiyete tam manasıyla sarıldı. Dördüncüsü, Muhacir Hafız Ahmet'tir. O kendisi söylüyor. Evet, ben itiraf ediyorum ki, hizmet-i Kur'aniye'de ahiretim noktayı nazarında içtihadımda hata ettim. Hizmete fütur verecek bir arzuda bulundum. Şefkatli fakat şiddetli ve kefaretli bir tokat yedim. Şöyle ki, üstadım yeni icatlara taraftar olmadığı için, benim camiim onun komşusudur. Şuhur-u selase geliyor. Camiimi terk etsem, hem ben çok sevap kaybediyorum, hem mahalle namazsızlığa alışacak. Yeni usul yapmazsam men edileceğim. İşte bu içtihada göre ruhum kadar sevdiğim üstadımın muvakkaten başka bir köye gitmesini arzu ettim. Bilmedim ki o yerini değiştirse, başka bir memlekete gitse, hizmet-i Kur'aniye'ye muvakkaten fütur gelir. Tam o sıralarda ben tokat yedim. Şefkatli fakat öyle dehşetli bir tokat yedim ki, 3 aydır daha aklım başıma gelmedi. Fakat lillahilhamd, üstadımın kat'i ihbarıyla ona ihtar edilmiş ki, o musibetin her dakikası bir gün ibadet hükmünde olduğunu rahmet-i ilahiyeden ümit var olabiliriz. Çünkü o hata bir garaza binaen değildi. Sırf ahiretimi düşünmek noktasında o arzu geldi. Beşincisi, Hakkı Efendi'dir. Şimdi burada olmadığı için Hulusi'ye vekalet ettiğim gibi ona da vekaleten derim ki, Hakkı Efendi talebelik vazifesini hakkıyla ifa ederken ahlaksız bir kaymakam geldi, hem üstadına hem de kendine zarar gelmemek için yazdıklarını sakladı. Muvakkaten hizmet-i nuriyeyi terk etti. Birden bir şefkat tokadı manasında 1000 lirayı vermeye mükellef olacak bir dava başına açıldı.
Bir sene o tehdit altında kaldı. Ta geldi, burada görüştük. Avdetinde hizmet-i Kur'aniyeye talebelik vazifesine girdi. Şefkat tokadının hükmü kalktı, tebri'e etti. Sonra Kur'an'ı yeni bir tarzda yazmak hususunda talebelere bir vazife açıldı. Hakkı Efendi'ye de hisse verildi. Elhak o, hissesine sahip çıktı. Bir cüz'ü güzel yazdı, fakat derd-i maişet zaruretiyle kendini mecbur bilip gizli dava vekâletine teşebbüs etti. Birden bir şefkat tokadı daha yedi. Kalemi tutan parmağı muvakkaten kırıldı. Bu parmakla hem dava vekâleti yapmak, hem Kur'an'ı yazmak olmayacak diye lisan-ı mana ile ihtar edildi. Dava vekâletine teşebbüsünü bilmediğimiz için parmağına hayret ediyorduk. Sonra anlaşıldı ki, kutsi, safi hizmet-i Kur'aniye, gayet temiz, kendine mahsus parmakları başka işe karıştırmak istemiyor. Her neyse, Hulusi Bey'i kendim gibi bildim, ona bedel konuştum, Hakkı Efendi de aynen onun gibidir. Eğer benim vekâletime razı olmazsa, kendi tokadını kendi yazsın. Altıncısı Bekir Efendi'dir. Şimdi hazır olmadığı için ben, kardeşim Abdülmecid'e vekâlet ettiğim gibi, onun itimat ve sadakatine itimadım ve Şamlı Hafız ve Süleyman Efendi gibi bütün has dostlarımın hükümlerine, bildiklerine istinaden diyorum ki, Bekir Efendi 10. sözü tab etti. İcaz-ı Kur'an'a dair 25. sözü yeni huruf çıkmadan tab etmek için ona gönderdik. 10. sözün matbaa fiyatını gönderdiğimiz gibi onu da göndereceğiz diye yazdık. Bekir Efendi benim fakr halimi düşünüp matbaa fiyatı 400 banknot kadar olduğunu mülahaza ederek ve kendi kesesinden vermek, belki hoca razı olmaz diye onun nefsi onu aldattı. Tab edilmedi, hizmet-i Kur'aniyeye mühim bir zarar oldu. 2 ay sonra 900 lira hırsızların eline geçti, şefkatli ve şiddetli bir tokat yedi. İnşallah ziyaa giden 900 lira sadaka hükmüne geçti. Yedincisi, Şamlı Hafız Tevfik'tir. O kendisi diyor: Evet, itiraf ediyorum ki ben bilmeyerek ve yanlış düşünerek hizmet-i Kur'aniye'de fütur verecek harekatım sebebiyle iki şefkatli tokat yedim. Şüphem de kalmadı ki bu tokat o cihetten geldi. Birincisi, lillahilhamd, benim hatt-ı Arabiyem Kur'an'a bir derece uygun bir tarzda ihsan edilmişti. Üstadım en evvel 3 cüz bana yazdırmakla sair arkadaşlarıma taksim etti. Kur'an yazmak iştiyakı, risalelerin tebyiz ve tesvidindeki hizmetime arzumu kırdı. Hem Arabi hattı bulunmayan sair arkadaşlara tefevvuk edeceğim diye gururkârane bir tavırda bulundum. Hatta üstadım yazıya ait bir tedbir bana söylediği vakit, bu iş bana aittir. O vakit dedim, Ben bunu biliyorum, ders almaya ihtiyacım yoktur gibi mağrurane söyledim. İşte bu hatama göre fevkalade hiç hatıra gelmeyen bir tokat yedim. En az Arabi hattı olan bir kardeşime, Hüsrev'e yetişemedim. Bizler bütün hayret ettik, şimdi anladık ki o bir tokattır. İkincisi, ben itiraf ediyorum ki, hizmet-i Kur'aniye'deki kemal-i ihlas ve sırf livecillah için hizmeti, iki vaziyetim ihlal ediyordu. Şiddetli bir tokat yedim. Çünkü ben bu memlekette garip hükmündeyim. Garibim. Hem şekva olmasın, üstadımın en mühim bir düsturu olan iktisada ve kanaata riayet etmediğimden fakr-ı hale maruzum. Hodbin, mağrur insanlarla ihtilata mecbur olduğumdan, Cenab-ı Hak affetsin, mürüvvetkârane bir surette riyaya ve tabasbusa da mecbur oluyordum. Üstadım çok defa beni ikaz ve ihtar ve tekdir ediyordu. Maatteessüf kendimi kurtaramıyordum. Halbuki Kur'an-ı Hakîm'in ruhu hizmetine zıt olan bu vaziyetimden şeytan-ı cinni ve insi istifade etmekle beraber hizmetimize de bir soğukluk, bir fütur veriyordu. İşte ben bu kusuruma karşı şiddetli fakat inşallah şefkatli bir tokat yedim. Şüphemiz kalmadı ki bu tokat o kusura binaen gelmiş. O tokat da şudur. 8 senedir ben üstadımın hem muhatabı, hem müsevvidi, hem mübeyyizi olduğum halde 8 ay kadar nurlardan istifade edemedim. Bu hale hayret ettik. Ben de ve üstadım da bu neden böyle oluyor diye esbab arıyorduk. Şimdi kat'î kanaatımız geldi ki o hakaik-i Kur'aniye nurdur, ziyadır. Tasannu, temelluk, tezellül zulmetleriyle birleşemiyor. Onun için bu nurların hakikatlarının meali benden uzaklaşıyor tarzında bulunarak bana yabani görünüyor, yabani kalıyordu. Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ki bundan sonra Cenab-ı Hak bana o hizmete layık ihlas ihsan etsin, ehli dünyaya tasannu ve riyadan kurtarsın, başta üstadım olarak kardeşlerimden dua rica ediyorum. Pür kusur, Şamlı Hafız Tevfik. Sekizincisi Seyrani'dir. Bu zat Hüsrev gibi nura müştak ve dirayetli bir talebemdi. Esrar-ı Kur'aniyenin bir anahtarı ve ilm-i cifrin mühim bir miftahı olan tevafukata dair Isparta'daki talebelerin fikirlerini istimzac ettim. Ondan başkaları kemal-i şevk ile iştirak ettiler. O zat başka bir fikirde ve başka bir merakta bulunduğu için iştirak etmemekle beraber beni de kat'î bildiğim hakikattan vazgeçirmek istedi. Cidden bana dokunmuş bir mektup yazdı. Eyvah dedim, bu talebemi kaybettim. Çendan fikrini tenvir etmek istedim, başka bir mana daha karıştı. Bir şefkat tokadını yedi, bir seneye karip bir halvethanede, yani hapiste bekledi.
Dokuzuncusu, büyük Hafız Zühtü'dür. Bu zat, Ağrus'taki nur talebelerinin başında nazırları hükmünde olduğu bir zaman, sünnet-i seniyyeye ittiba ve bid'alardan içtinabı meslek ittihaz eden talebelerin manevi şerefini kâfi görmeyerek ve ehli dünyanın nazarında bir mevki kazanmak emeliyle mühim bir bid'anın muallimliğini deruhte etti. Tamamiyle mesleğimize zıt bir hata işledi, pek müthiş bir şefkat tokadını yedi. Hanedanının şerefini zir-ü zeber edecek bir hadiseye maruz kaldı. Fakat maatteessüf, küçük Hafız Zühtü hiç tokada istihkakı yokken o elim hadise ona da temas etti. Belki inşallah o hadise onun kalbini dünyadan kurtarıp tamamiyle Kur'an'a vermek için bir ameliyat-ı cerrahiye-i nafia hükmüne geçer. 10.'su Hafız Ahmet rahmetullahi aleyh namında bir adamdır. Bu zat risalelerin yazmasında 2-3 sene teşvikkârane bir surette bulunuyordu ve istifade ediyordu. Sonra ehli dünya zayıf bir damarından istifade etti. O şevk zedelendi. Ehli dünyaya temas etti. Belki o cihetle ehli dünyanın zararını görmesin, hem onlara sözünü geçirsin ve bir nevi mevki kazansın ve dar olan maişetine bir suhulet olsun. İşte hizmet-i Kur'aniye'ye o suretle o yüzden gelen fütur ve zarara mukabil iki tokat yedi. Biri dar maişetiyle beraber 5 nüfus daha ilave edildi, perişaniyeti ehemmiyet kesbetti. İkinci tokat, şeref ve haysiyet noktasında hassas ve hatta bir tek adamın tenkit ve itirazını çekemeyen o zat, bilmeyerek bazı dessas insanlar onu öyle bir surette kendilerine perde ettiler ki, şerefi zir-ü zeber oldu, %90'ını kaybetti ve %90 adamı aleyhine çevirdi. Her neyse, Allah affetsin, belki inşallah bundan intibaha gelir, yine kısmen vazifesine döner. 11.'si, belki rızası yok diye yazılmadı. 12.'si, Muallim Galip'tir, rahmetullahi aleyh. Evet, bu zat, sadıkane ve takdirkerane, risalelerin tebyizinde çok hizmet etti ve hiçbir müşkilat karşısında zaaf göstermedi. Ekser günlerde geliyordu, kemal-i şevk ile dinliyordu ve istinsah ediyordu. Sonra kendine 30 lira ücret mukabilinde umum sözleri ve mektubatı yazdırdı. Onun maksadı memleketinde neşretmek ve hem hemşehrilerini tenvir etmek idi. Sonra bazı düşünceler neticesinde risaleleri tasavvur ettiği gibi neşretmedi, sandığa bıraktı. Birden elim bir hadise yüzünden bir sene gam ve gussa çekti. Risalelerin neşriyle ona adavet edecek resmi birkaç düşmanlara bedel, zalim insafsız çok düşmanları buldu, bir kısım dostlarını kaybetti.
13'üncüsü, Hafız Halit'tir rahmetullahi aleyh. Kendisi der: Evet, itiraf ediyorum. Üstadımın hizmet-i Kur'aniye'de neşrettiği asarın tesvidinde hararetli bir surette bulunduğum zaman mahallemizde bir cami imamlığı vardı. Eski kisve-i ilmiyemi sarığı bağlamak niyetiyle muvakkaten o hizmete fütur verip bilmeyerek çekildim. Maksadımın aksiyle şefkatli bir tokat yedim. 8-9 ay imamlık ettiğim halde müftünün çok vaatlerine rağmen fevkalade bir surette sarığı saramadım. Şüphemiz kalmadı ki o kusurdan bu şefkatli tokat geldi. Ben üstadımın hem bir muhatabı hem bir müsevvidi idim. Benim çekilmem ile tesvid hususunda sıkıntı çekmişti. Her neyse, yine şükür ki kusurumuzu anladık ve bu hizmetin de ne kadar kutsi olduğunu bildik ve Şah-ı Geylani gibi arkamızda Melek-i Siyanet gibi bir üstad bulunduğuna itimat ettik. Ez'aful İbad, Hafız Halit. 14'üncüsü, üç Mustafa'nın küçücük üç tokat yemeleridir. Birincisi, Mustafa Çavuş rahmetullahi aleyh, 8 senedir bizim hususi küçük camiye hem sobasına hem gaz yağına hem kibritine kadar hizmet ediyordu. Hatta gaz yağını ve kibritini 8 senedir kendi kesesinden sarf ettiğini sonra öğrendik. Cemaate, hususan cuma gecelerinde gayet zaruri bir iş olmayınca geri kalmıyordu. Sonra ehli dünya onun saffeti kalbinden istifade ederek dediler ki, sözlerin bir katibi olan hafızın sarığına ilişecekler. Hem gizli ezan muvakkaten terk edilsin. Sen katibe söyle, cebir görmeden evvel sarığı çıkarsın. O bilmiyordu ki, hizmet-i Kur'aniye'de bulunan birisinin sarığını çıkarmaya dair sözü tebliğ etmek, Mustafa Çavuş gibi yüksek ruhlulara pek ağırdır. Onların sözlerini tebliğ etmiş. O gece rüyada ben görüyordum ki, Mustafa Çavuş'un elleri kirli, kaymakam arkasında olarak odama geldi. İkinci gün ona dedim, Mustafa Çavuş, sen bugün kim ile görüştün? Seni elin mülevves bir surette kaymakamın arkasında gördüm. Dedi, eyvah, bana böyle bir söz muhtar söyledi, katibe söyle. Ben arkasında ne olduğunu bilmedim. Hem aynı günde bir okkaya yakın gaz yağını camiye getirmiş, hiç vuku bulmayan, o gün kapı açık kalmış, bir keçi yavrusu içeriye girmiş, büyük bir adam gelmiş, keçi yavrusunun seccademe yakın bıraktığı müzahrefatı yıkamak için ibrikteki gaz yağını su zannedip, bütün o gaz yağını temizlik yapıyorum diye caminin her tarafına serpmiş. Acayiptir ki kokusunu duymamış. Demek o mescit lisan-ı hal ile Mustafa Çavuş'a diyor, senin gaz yağın bize lazım değil, ettiğin hata için gaz yağını kabul etmedim diye işaret vermek için o adama koku işittirilmedi. Hatta o hafta içinde cuma gecesinde ve birkaç mühim namazda o kadar çalıştığı halde cemaate yetişemiyordu. Sonra ciddi bir nedamet, bir istiğfar ettikten sonra safvet-i asliyesini buldu.
İkinci Mustafa'lar, kule önündeki kıymetdar, çalışkan mühim bir talebem olan Mustafa ile onun çok sadık ve fedakâr arkadaşı Hafız Mustafa'dır. Rahmetullahi aleyhime. Ben bayramdan sonra ehli dünya bize sıkıntı verip hizmet-i Kur'aniye'ye fütur vermemek için şimdilik gelmesinler diye haber göndermiştim. Şayet gelecek olurlarsa birer birer gelsinler. Halbuki bunlar üç adam birden bir gece geldiler. Fecirden evvel hava müsait ise gitmek niyet edildi. Hiç vuku bulmadığı bir tarzda hem Mustafa Çavuş, hem Süleyman Efendi, hem ben, hem onlar zahir bir tedbiri düşünemedik, bize unutturuldu. Her birimiz ötekine bırakıp ihtiyatsızlık etti. Onlar fecirden evvel gittiler, öyle bir fırtına onları 2 saat mütemadiyen tokatladı ki, bu fırtınadan kurtulmayacaklar diye telaş ettim. Şimdiye kadar bu kışta ne öyle bir fırtına olmuş ve ne de bu kadar kimseye acımıştım. Sonra Süleyman'ı ihtiyatsızlığının cezası olarak arkalarından gönderip sıhhat ve selametlerini anlamak için gönderecektim. Mustafa Çavuş dedi, o gitse o da kalacak. Ben de onun arkasından gidip aramak lazım. Benim arkamdan da Abdullah Çavuş gelmek lazım. Bu hususta tevekkelna alallah dedik, intizar ettik. Sual: Has dostlarınıza gelen musibetleri tokat eseri deyip hizmet-i Kur'aniye'de füturları cihetinde bir itap telakki ediyorsun. Halbuki size ve hizmet-i Kur'aniye'ye hakiki düşmanlık edenler selamette kalıyorlar. Neden dosta tokat vuruluyor, düşmana ilişilmiyor? El cevap: Ez-zulmu la yedûm vel küfru yedûm sırrınca dostların hataları hizmetimizde bir nevi zulüm hükmüne geçtiği için çabuk çarpılıyor. Şefkatli tokat yer, aklı varsa intibaha gelir. Düşman ise hizmet-i Kur'aniye'ye zıddiyeti, mumanaatı dalalet hesabına geçer. Bilerek veya bilmeyerek hizmetimize tecavüzü zındıka hesabına geçer. Küfür devam ettiği için onlar ekseriyetle çabuk tokat yemiyorlar. Nasıl ki küçük kabahatleri işleyenlerin nahiyelerde cezaları verilir, büyük kabahatleri de büyük mahkemelere gönderilir. Öyle de ehli imanın ve has dostların hükmen küçük hataları çabuk onları temizlemek için kısmen dünyada ve süraten verilir. Ehli dalaletin cinayetleri o kadar büyüktür ki kısacık hayat-ı dünyeviyeye cezaları sığışmadığından muktezai adalet olarak alem-i bekadaki mahkeme-i kübraya havale edildiği için ekseriyetle burada cezaya çarpılmıyorlar. İşte hadis-i şerifte "Ed-dünya sicnul mu'mini ve cennetül kafir" mezkür hakikate dahi işaret ediyor. Yani dünyada şu mümin kısmen kusuratından cezasını gördüğü için dünya onun hakkında bir dar-ı cezadır. Dünya onların saadetli ahiretlerine nispeten bir zindan ve cehennemdir. Ve kâfirler madem cehennemden çıkmayacaklar, Hasenatlarının mükafatlarını kısmen dünyada gördükleri ve büyük seyyiatları tehir edildiği cihetle onların ahiretine nispeten dünya cennetleridir. Yoksa mümin bu dünyada dahi kâfirden manen ve hakikat noktayı nazarında çok ziyade mes'uddur. Adeta müminin imanı, müminin ruhunda bir cennet-i maneviye hükmüne geçiyor. Kâfirin küfrü, kâfirin mahiyetinde manevi bir cehennemi ateşlendiriyor. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.